Merhaba, ben Murat Tunalı. Şu ana kadar bin altı yüzden fazla kitap okumuş birisi olarak sizlere kitap okuma alışkanlığını kazanmanın sırlarını, maddelerini anlatacağım. Kitap okumayı sevmiyorum. Kitap okurken uykum geliyor. Kitap okuma alışkanlığım olsun istiyorum ama kitapları okurken çok sıkılıyorum gibi sorunlarınız varsa bu videonun sonunda artık bu sorunlardan kurtulmuş olacaksınız. Kitap okurken uykumuz neden gelir? Şu anda okumakta olduğunuz bir kitabınız varsa onu bir kenara bırakın ve gözlerinize dikkat edin. Kitap okuma esnasında gözleriniz göz kasları vasıtasıyla çalışır. Göz kasları eğer zayıfsa, cılızsa kesinlikle çok çabuk yorulurlar. Kilometrelerce şu ormanda koştuğunuzu düşünelim. Hayal edin. Koşmaya başladığınızda bir süre sonra eğer yeterli miktarda kaslarınız gelişmemişse kramp girer ve kasılır. İşte göz kaslarınız da aynı bacak kaslarınız gibi yeterli idmana sahip değilse yorulacaktır, ısınacaktır. Bu ısınma serotonin hormonunu tetikler. Serotonin hormonu beraberinde rahatlığı ve ferahlığı getirir. Şu anda koltuklarınıza yaslanarak beni izlerseniz ve biraz daha kendinizi dingin hale bırakırsanız işte tam bu esnada serotonin hormonunu salgılamış olacaksınız. İşte bu serotonin hormonunu tetikletmek istemiyorsanız göz kaslarınızın taş gibi olması lazım. Bunun için de göz kaslarını geliştiren egzersizleri yapmanız gerekiyor. Bunun yanı sıra göz kaslarını egzersizlerini yapmış olmanız, geliştirmiş olmanız yeterli değil. Her zaman aynı zaman diliminde okumuş olmanız gerekiyor. Eğer ki uykunuz varsa yatma vaktine yakın zamanda yatağa uzanarak da okuyorsanız kesinlikle uykunuz kaçınılmaz olarak gelecektir. İsterseniz göz kaslarınızı çok fazla geliştirmiş olun. Yine de uykunuz gelecektir. Kitap okuduğunuz saatler vücudunuzun en dinç olduğu zamanlar olmalı. Vücudunuzun enerjisinin en yüksek seviyede olduğu zaman dilimleri yemek yemeden hemen yarım saat önceki zamanlar daha idealdir. Örneğin akşam saat yedi buçukta yemek yiyorsanız hemen akabinde elinize kitabınızı alıp okumaya çalışmayın. Çünkü vücudunuza yayılan o yorgunluk, bitkinlik hissiyatı, yemeğin verdiği ağırlık zaten kitap okumanıza engel olacaktır. Ancak okuyacağınız sayfa sayısı otuz sayfaysa bunu yemek yemeden hemen yarım saat önce yapabilirsiniz. Göreceksiniz ki hem açlık hem de bir an önce kitabı bitirme eğilimi size çok daha rahat okuma ve anlama konusunda yardımcı olacaktır. Eğer kitap okuma alışkanlığına sahip olmak istiyorsanız kesinlikle başkalarının tavsiye ettiği kitaplara değil, sizin ilgi duyacağınız alanlara yönelik kitapları okumalısınız. Bunu nasıl bileceksiniz? Kitap okumuyorsanız eğer, çok fazla kitabın içeriğine vakıf değilseniz elbette bilemezsiniz. Ancak şuradan yola çıkabilirsiniz. En sevdiğiniz filmler hangileri? Duygusal, romantik komedi mi? Macera mı? Korku filmleri mi? Yoksa size değer katan, gelişime yönelik filmler mi? Hangi alana yönelik, hangi tarza yönelik filmleri seviyorsanız o filmlerin konusuna yakın kitapları da sevebilirsiniz. Bir diğer maddemiz diyet okuma metodu. Şu ana kadar anlattıklarımın hiçbirisini aklında tutamasanız bile diyet okuma metodunu kesinlikle bilmeniz size kitap okuma alışkanlığı konusunda çağ atlattıracaktır.
Diyet okuma metodu nedir? Midemizi nasıl yemeklerle beslersek beynimizi de aynı şekilde besleriz. Kitaplar nasıl ki beynimizi geliştiriyorsa sadece roman okuyor olmak beynimizin belli yanını geliştirecektir. Düşüncelerimizin belli bir tarafını geliştirecektir. Ancak kitapların her birini bir sofra olarak düşünürsek roman, kişisel gelişim, psikoloji, felsefe, şiir, öğreti, tasavvufi birçok alanda kitapları bir sofraya benzeterek her birinden biraz biraz beslenmeliyiz. Çünkü bu şekilde okursanız kitabı okuma alışkanlığınız daha fazla olacaktır. Daha fazla esere hakim olacaksınız. Diyet okuma metodunun içerisinde az az oku, sık sık oku. Çünkü okuma esnasında beyniniz alışık olmadığı ve sevmediği, hoşuna gitmediği bir eylemi gerçekleştirdiği için adeta tiksinerek okuyacaktır. İstemeden okuyacaktır. Bu nedenle tiksinerek, istemeden yaptığı eylemi ne kadar kısa sürede yaparsa o kadar verimli olacaktır kendince. O nedenle siz de az az okuyup sık sık okuyacaksınız. Peki nasıl yapacağız? Taşiyomi. Japonca'da kitap okuma alışkanlığının, ayakta kitap okuma alışkanlığının tanımlamasıdır. E biz de de aynısını yapacağız. Çantanızda mutlaka ama mutlaka olmazsa olmazlar içerisinde kitap da olmalı. Seyahat halindeyken kitabınızı çantanızdan çıkartıp eğer otuz dakika yolculuk yapacaksanız otuz dakikanın tamamına kesinlikle kitap okumayı yaymayın. Bu sürenin sadece on dakikasını ayırın. Çünkü kısa zaman diliminde okuyacağınızı biliyor olmak sizi rahatlatacaktır. Üzerinizde bir baskı oluşturmayacaktır. Az az okuyun ama sık sık okuyun. Yemek yiyeceksiniz. Yarım saat sonra yemek molasına çıkacaksınız ama çok kısa bir zamanınız var. on dakika kadar kitap okuyabilirsiniz. Akşam yemeği yiyeceksiniz. Akşam yemeğine oturmadan on dakika kadar kitap okuyabilirsiniz. Yemek yediniz, televizyon izlediniz ve yatacaksınız. Yatmadan hemen on dakika öncesinde kısa bir süre daha okuyabilirsiniz. Gün içerisinde bu kısaltılmış zamanları topladığınızda inanın bana günde bir saat çok rahat kitap okumaya zaman ayıracaksınız. Unutmayın. Az az okuyun, sık sık okuyun. Bu performansla inanın bana yılda iki yüzden fazla kitap okuyabilirsiniz. Az az okuyun, sık sık okuyun.